Tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir Türkçe Yama kurulum videosuyla karşınızdayız. Bugün Türkçe yamasını kuracağımız oyun Deadfall Adventures. Daha öncesinde ben bu oyunu oynadım. 25 saatlik bir oynama süresiyle bitirdim. Ve bu Türkçe yamayla oynayıp bitirdim. Sizlere de bu Türkçe yama nasıl kurulacağını bu videoda göstereceğim. Bu oyunu daha önce oynamış olanlar, oynamak isteyenler ya da Türkçe olarak tekrar oynamayı isteyen arkadaşlar için videoda yama nasıl kurulacağını anlatacağım. Ama öncesinde her zaman olduğu gibi uyarılarımızı yapalım. Gördüğünüz üzere ben yamayı Steam orijinal oyunu üzerine kuracağım. Siz de başka bir platformdan bu oyun alınmış olabilir. Ya da korsan sürümü elinizde olabilir. Bunlar için uyup uymayacağı kesinliği yok. Yamaları kurarken arkadaşlar hatalarla karşılaşabiliyor bazen. Videodaki gibi birebir yaptığınızda bir hata almanızın pek olası olduğunu düşünmüyorum. Ama hata alan arkadaşlar için de yapılması gerekenler sistemin güncel olması, virüs programının deaktif olması, belki bazı durumlar için, hepsi için değil. Mesela bunun için olmayacak. Ben virüs programını kapatmayacağım. Onun dışında başka programların aktif olan, çalışan başka programların yamaları engelleyip engellemediğini bilmeniz lazım. Genellikle bunlar çok düşük ihtimallerdir. Ama bunlar olabilir. Yama kurulumundan önce yapacağınız şey ise şu. Ben oyunları indirdiğimde yedeklerini alırım oyunların ki yaşadığım bir hata sonrasında tekrar yedekten geri gelebileyim diye. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Oyunun üzerine sağ tıklayıp özellikler dediğinizde yerel dosyalardan bakın oyunların dosyasını yedeklediği bir kısım var. Buradan başka bir diskinize ya da yedek diskinize oyunu yedekleyebiliyorsunuz ki bir hata yaşarsanız yamayı ya da modu kaldırdıktan sonra bile artık dosyalardan yaşanan sorunlar giderilmeyebiliyor. O yüzden yedekten sıfırdan geri yüklemeniz gerekiyor. Ama bunu yaptığınızda şöyle bir yol izlemeniz lazım. Oyunu indirdiniz, kurdunuz, yedeklediniz. Çok güzel. Yamayı kurdunuz. Ama bir sorun yaşadınız ve yamayı kaldırdınız ya da elle kaldırmayı denediniz. Arka planda bu tarz uygulamalar çöp dosyalar bırakabilir. Tekrar kurmaya kalktığınızda o hata tekrar kendini gösterecektir. Yapacağınız şey çok basit. Yamayı kurdunuz, kaldırdınız. Oyunu da kaldırıyorsunuz. Yedeğini zaten almışız. Sonra oyunun bulunduğu klasöre gidip, yani o Steam'de kuruldu, o oyunların kurulu olduğu klasöre gidip, ben Steam için anlatıyorum. Siz de dediğim gibi başka platformlar için ayrı bir klasördür. Steam Library, Steam Apps Common içinde oyunumuzu buluyoruz. Bakın bakıyorum. Deadfall Adventures. Burada oyunu kaldırsanız bile klasör görünüyorsa bu klasörü de elle siliyorsunuz. Çünkü içindeki artık dosyalar tekrar oyunu yükleseniz bile hata vermesine neden olabilecektir. Bunu sildikten sonra son olarak yine benim kendim yaptığım, uyguladığım, size de önerdiğim CCleaner gibi bir program ile Önce sistemi temizleyin. Artık dosyaları ve genel sistem çöp dosyalarını temizlesin. Ki bunu ayda bir ya da haftada bir yaparsanız daha iyi olur sizin bilgisayarınız için. Bir de daha önemlisi kayıt defteri temizleyicisini açıp registry'deki yanlış hatalı girişleri tarattırıp sonra da seçili sorunları çöz diyoruz. Bu çok daha önemli bir konu. Eğer oyunun kurulumunda, oyunun yamasının kurulumunda, mod kurulumunda bir hata yaşıyorsanız registry kayıtlarında hata kayıtlıysa tekrar kurmak istediğinizde tekrar hata alabileceksiniz. Bütün bunları yaptınız, temizlediniz, elle sildiniz. Ondan sonra yedeklediğiniz oyundan oyunu geri yüklüyorsunuz. Yedeklediğiniz dosyadan oyunu geri yüklüyorsunuz ve yamayı tekrar kurmayı deneyebilirsiniz. Bunları söyledikten sonra isterseniz oyunumuzun yamasının kurulumuna geçelim. Oyunumuz zaten kurulu. Hemen çalıştırıyoruz yama dosyamızı. Daha önce ben bu yamayla bitirmiştim. Bakalım halihazırda şey yapıyor mu? Hani kullanıma devam ediyor mu? Uygunluğu var mı? Çünkü bayağı oldu ben oyunu bitireli. İleri diyoruz. Yüklemek istediğiniz dizini seçin diyor bakın burada. Ben hemen kendi kurulu olduğu dizini seçeceğim. D'yi seçiyorum. Steam Library diyorum. Common diyorum. Buradan Deadfall Adventures'ı buluyorum. Tamam diyorum. İleri diyorum. Kur diyorum. Bekleyelim bakalım yamanın kurulumunu. Yamanın kurulumu bitti. Şöyle dosyamızı kenara alıyorum. Bu arada yamayı ben şeyde paylaşacağım. Videonun altında paylaşacağım. Oradan siz de indirebilirsiniz. Şöyle açalım oyunumuzu. Bir deneyelim bakalım. Bu kısımları geçemiyoruz galiba. Intro kısımlarını geçemiyoruz. Farm 51. Videoda gösterdiklerimi adım adım uygularsanız zaten çok bir zor kurulum yok gördüğünüz üzere. Bakın başlamak için Enter tuşuna basın deniyor. Gayet Türkçe olarak gözüktü bize. Seçeneklerden hemen gittiğimiz, kontrole gittiğimiz yer şurası olacak. Alt yazıları göster açık mı? Açık. Okey. Açıksa tamamız. Macera. Ben daha önce bitirmişim. 2017'de bitirmişim bir de. Şöyle ki eski oyunların yamaları artık oyunlar güncelleme almadığı için uyumluluk sorunu yaşamayabiliyor. Ama yeni oyunlarda devamlı bir ufak da olsa güncelleme alındığı için bir yama yapıldığı tarihten sonra ufak bir güncellemeden sonra oyuna yapılan ufak bir güncellemeden sonra uyumsuz olabiliyor. Normal diyoruz. No kolay diyelim. Yani normal başlasa artık oyuna daha iyi olacak. Güzel bir macera oyunu. Biraz Indiana Jones havasında. Biraz Tomb Raider havasında ama TPS olarak geçiyor oyun.
Dear reader, let me start by offering my apologies for my blunt way of writing. I can but say in excuse of it
Evet. Gördüğünüz üzere oyun devam ettiriyoruz.
that I am more.
Buraya geçemiyoruz mu? Geçtik. Altyazı orada da oturdu.
A great name can be an even greater burden. My special To attract problems, it just kicked in.
Buraya da geçiyorum. Altyazının Türkçe olduğunu gördük.
So many books.
Buraya da geçiyorum. Ne kadar çok intro koymuşlar. Önemli olan hani oyun içinde bir Türkçe. Buralar bile bakın Türkçe.
My great-grandfather, Alan Quatermain.
Evet, oyun gördüğünüz üzere Türkçe gayet de güzel çalışıyor.
His name, byword for adventure, and my main source of income.
Oyunu kapatabiliriz. Şöyle Alt F4 bakalım işe yarayacak mı? Ana menüye dönelim. Devam et. Evet. Oyunumuz Türkçe'ye döndü. Eğer siz de bu tarz videolardan hoşlanıyorsanız, oyunları Türkçe oynamak istiyorsanız ve oyunları Türkçe oynamayı seviyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki Türkçe oyun videomuzda görüşmek üzere. İyi oyunlar diliyorum.